Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Ey tevbeleri çokça kabul eden, ey her şeyi yerli yerinde hikmetle yaratmış olan Allah'ım! Bir kötülük işlediklerinde veya nefislerine haksızlık edip zulmettiklerinde hemen Allah'ı hatırlayan ve günahlarının affını dileyen kimselerden olabilmemiz için kesin bir tevbe ile tevbemizi kabul eyle. Allah'ım, senden başka günahları affedip bağışlayan kim vardır? Ey azamet ve bol ikram sahibi olan Allah'ım, senden günahlarımızın affını diliyoruz. Ya Ferd, Ya Hay, Ya Kayyum, Ya Hakem, Ya Adl, Ya Kuddus. Allah'ım, şu kıymetli ve şerefli isimlerinin, yüce ve latif sıfatlarının hakkı için sana yalvarıyor ve istiyoruz ki, Efendimiz Muhammed Aleyhisselatu Vesselam'a ve aline ve sahabelerine yapmış olduğu iyilikler adedince salat ve selam eyle. İlahi, sen her türlü noksanlıktan berisin. Ey senden başka ilah olmayan Allah'ım, senden eman diliyoruz. Sana olan medh ve senayı yapmaktan aciziz. Sen kendi zatını övdüğün gibisin. Ey Allah'ım, ey bütün canlıların rızkını veren Rahman, ey ahirette mümin kullarını cennetle mükafatlandıran Rahim, ey çok bağışlayıcı olan Gafur, ey kullarının şükür ve ibadetlerini kabul eden Şekur. Allah'ım, zatın için saymış olduğun güzel isimlerinin, sıfatlarının ve manaları eksiksiz kelimelerin hakkı ve hürmeti için sana yalvarıyoruz. Bizi, evlatlarımızı, anne ve babamızı ve bütün mümin ve Müslüman erkek ve kadınları, onların hayatta olanlarını ve ölenlerini af ve mağfiret eyle, bizlere de merhamet eyle. Öyle bir merhamette bulun ki, başkalarının rahmetine ihtiyaç bırakma ve ihtiyaçlarımızı temin eyle. Dünya ve ahirette isteklerimizi yerine getir. Dünyadan ayrılırken son nefesimizi saadet, şehadet, ikram ve müjdeyle nasip eyle ve bizim adımıza Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ı müstahak olduğu şeylerle mükafatlandır.
Ya Rabbi, gözümüzü kapayıp açıncaya kadar da olsa bizi nefsimize ve yaratıklarından hiçbirinin insafına terk etme. İşlerimizi iyileştir, amellerimizi ıslah eyle ve hiç uyumayan gözlerinle bizleri koru ve zail olmayan havl ve kuvvetinle bizleri muhafaza eyle ey ikram ve azamet sahibi olan Allah'ım. Bizleri ve bu isimleri taşıyan kimseleri cinlerden, insanlardan ve şeytanlardan gelecek afetlerden, yer sarsıntılarından ve Allah korkusundan yarılan dağların sarsıntılarından, her türlü salgın hastalık afetinden, kem gözlerden, azaların ağrısından ve sair afetlerden koru. Bizleri her türlü şer ve kötülüklerden muhafaza eyle. Rahmetinle bizlere dünya ve ahirette selamet, afiyet ve hayırlar ver. Ey merhametlilerin en merhametlisi! Allah'ım, Ramazan ayında indirdiğin Kur'an hakkı için, 1000 aydan daha hayırlı buyurduğun Kadir Gecesi hakkı için, kendisine Kur'an indirilen Muhammed Aleyhisselatu Vesselam hakkı için, gönlümüzü Kur'an'ın nuruyla nurlandır. Kur'an'ı bizim için her türlü hastalıklara şifa, bu dünyada ve öldükten sonra en yakın bir arkadaş, dünyada yoldaş, kabirde arkadaş, kıyamet gününde şefaatçi, sırat köprüsünde bir nur, cehennemle aramızda bir perde ve örtü, cennette bir yoldaş ve bizi bütün hayırlara sevk eden bir rehber ve önder kıl. Bunu bize lütfunla, cömertliğinle, kereminle, ihsanınla ve rahmetinle lütfeyle. Ey cömertlerin en cömerti ve merhamet edenlerin en merhametlisi olan Allah'ım! Kendisine Kur'an'ı indirdiğin ve alemlere rahmet olarak gönderdiğin zata, onun al ve ashabına seni ve onu razı edecek ve onunla bizden de razı olacağın bir salat ve selam eyle. Ey alemlerin Rabbi olan Allah'ım! İlahi, kusurumuzu affet, bizi kendine kul kabul et, emanetini kabzetmek zamanına kadar bizleri emanette emin kıl. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.